Hırvatistan'da düşen yangın söndürme uçağında şehit olan pilot Hasan Bahar'ın naaşı dün gece Türkiye'ye getirildi. İstanbul'daki baba ocağında gözyaşları arasında helallikler alındı. Bahar ailesi biricik evlatları şehit pilotu son yolculuğuna uğurladı.
Bu sefer şehit oldu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Üç ay önce alevleri söndürmek için havalandığında ölüme çelme atmıştı. Ama acı son peşini bırakmadı. Hırvatistan'da şehit düşen pilot Hasan Bahar son yolculuğuna uğurlandı.
Haklarınızı helal ediniz.
Orman Genel Müdürlüğü'ne ait yangın söndürme uçakları bakım için Hırvatistan'a yola çıkmıştı. Yoğun sis nedeniyle uçaklardan biri Zagreb yakınlarında kaza kırıma uğradı. Pilot Hasan Bahar şehit oldu. Şehit pilotun naaşı dört günün ardından baba ocağı İstanbul'a ulaştı. Albayraklı tabutu saatler sonra Avcılar Merkez Ulu Camisi'ne geldiğinde gözyaşları sel oldu. Şehit pilot Hasan Bahar'ın cenazesi öğle vakti kılınan cenaze namazı sonrası dualarla Edirne Kapı Şehitliği'ne defnedildi.